İyi akşamlar dostlar. 29 Aralık 2023 9'u 18 geçe kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirim geldi arkadaşlar. Arkadaşlar 30 ve 31 Aralık ve 1 Ocak tarihinde yaklaşık 200 tane hisseyi tanıtacağım. Teknik analiz olarak eğer ki bu hisselerden faydalanmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Nokta daha yorum yaparsanız çok memnun olurum diyelim. Ve pay alım satım bildirim özet bildirimden sonra hemen bakalım hangi hisse. Şimdi arkadaşlar MHR Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı biliyorsunuz. Yaklaşık 2-3 haftadır Quick Sigorta hisse alımı yapmaya devam ediyor Mustafa Necat Özdemir, CFO Mali İşler Genel Müdür Yardımcısı. Bugün baktığımız zaman düşük miktarda almış. 103.970 adet almış gözüküyor ama TL toplam nominal tutarı demek arkadaşlar aslında adet demek, onu söyleyelim. Çünkü bazı arkadaşlar yazıyor ya orada TL yazıyor doğru düzgün bile okuyamıyorsun diyorlar da 103.970 TL toplam nominal tutarı lafı gördüğünüz zaman bilin ki arkadaşlar adettir. 4 lira 99 kuruştan almış gözüküyor. Ve baktığımız zaman şirketin %64,78'ine sahipler arkadaşlar. Quick Sigorta olarak 535 milyon 739 bin 974 adet hisse sahibi şu anda kendileri. Yani diyor ki ben hakim hissedarım diyor. Tabi buradan faydalanmak lazım. Bu adam boşu boşuna almıyordur diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.